Asgari ücretle ilgili fikirlerini alıyoruz. Bizi desteklemeye devam edin. Teşekkür ederiz. Peki asgari ücret sence ne kadar olmalı? O da gündemde şimdi.
Abi asgari ücret en az otuz olsun ya vallahi.
En az olsun değil mi?
otuz olsun, evet.
Lütfen otuz olsun arkadaşlar en az.
En az otuz.
Ve her şeye de zam yapmayın. Peki <laughs> en az elli.
Özellikle sigaraya.
Kesinlikle elli, en az elli.
elli en az.
Bu ekonomik durumda.
Kirayı düşünürsek, ekonomi durumları düşünürsek, çocuklar okuyor okulda aç geziyorlar, aç yaşıyorlar maalesef.
Evet. Herkesin rahat bir yaşam sürmesi için en az elli olması lazım.
elli. Aynen. En az elli.
Kesinlikle öyle.
En az elli.
Ay yükselsin ne olur.
Ne kadar?
Ama yirmi beş olsa iyi olur. Ne olabilir?
Çalışıyor musun şu an?
Evet, çalışıyorum, anaokulu öğretmeniyim.
Çok iyi. Sizin ne çektiğinizi çok iyi biliyorum. yirmi beş olsa iyi olur diyorsun.
Yani evet yani.
yirmi beş olsa iyi olur. Bir de zam yapmasalar daha iyi olur. Her şeye.
Ha evet evet öyle olursa daha güzel.
Aynen. Çünkü her şeye zam yaptıktan sonra otuz bin yaptığında da kıymet olmuyor çünkü.
Evet, hiçbir şey olmuyor. Evet, kesinlikle.
Çok iyi. Asgari ücretin ne kadar olması sizi tatmin eder?
Asgari ücretin bence elli bin.
elli bin.
Evet.
elli bin olmalı bence de bu arada.
Net olmalı.
Asgari ücret ne kadar olmalı?
Abi yirmi beşin altında olmaması lazım. yirmi beş yirmi altının altında olmaması lazım. Çünkü kira nereden hani en çok affedersin kıçı kırık yerde bile bir artı bir evler on beş bin lira.
Evet.
E bunun do- doğalgazı var, herkes soba kullanamıyor. Soba kullansan da bunun kömürü var, ödü-, odunu var.
Evet.
E bu sobanın borusu değişmesi gerekiyor. Kış dediğin dokuz ay.
Aynen.
dokuz ay kış sürüyor. dokuz ayda sen üç kere boru değiştiriyorsun, üç ayda bir.
Asgari ücret sence ne kadar olmalı?
Ya yirmi dört olacakmış da otuz olmalı ya.
İşe girip çıkan biri olarak cevapla bunu.
Aynen.
yirmi dört olacak mıymış? Kim dedi bunu?
Aynen Fatih Portakal demiş.
Ya ben de gördüm o yazıyı da yani.
Az önce gördüm.
Resmi değil sonuçta.
yirmi altı olmalı ya.
Olmalı.
Ya şu anda yüz bile yapsa adamlar nasıl, insanlar geçinemez ki. Bir kira olmuş yirmi beş otuz bin lira.
Aynen.
Yani bu bizim elimizde olan, yani fırsatçılık yapılıyor. Her yerde, her konuda, esnaf olsun.
Asgari ücretten ziyade sanırım daha çok alım gücünü güçlendirmek lazım.
Tabii canım, şimdi asgari ücreti yapsa ne olacak?
Aynen değil mi? Yani elli yüz yapsan ne olacak her şeye zam yaptıktan sonra?
Onun önüne geçer ama işte enflasyon önüne geçilemiyor işte.
Asgari ücret. Asgari ücret ne kadar olursa olsun. İsterse asgari ücreti yüz elli bin lira yapsınlar. Kullandığımız et, süt, ürün, işte balık, tavuk, bütün ürünlere aynı oranda zam geleceği için isterse bir milyon yapsınlar yine bir anlamı yok.
Hiçbir anlamı olmayacak. Alım gücünü güçlendirmek diyor.
Alım gücünü güçlendirmek mümkün değil.
Bu enflasyonda mümkün değil belki ama anladım ne demek istediğini. Ben de aynı şeyi senden önce bir röportajda savunmuştum. Yani ne kadar yaparsanız yapın o alım gücünü düzeltmedikten sonra, faturaları, alımları toparlamadıktan sonra bir anlamı olmayacak.
otuz beş bin lira olursa açlık sınırının altında, yani otuz beş bin lira olursa aç olmadan yaşayabilir.
Fiyatlar böyle kalırsa, otuz beş bin olursa evet.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hiçbir şey zamlanmazsa iyi.
Vallahi abartmıyorum çocuğum. Eskiden asgari ücret sendikaların e, acemi işe girdiği e, işçilerin verdiği para idi bir aylık. Ondan sonra ek bir e, sendikaların verdiği ek e, taz- e, şey oluyordu, ilavesi oluyordu.
Hı.
Ama şimdi öyle bir şey yok. Asgari ücret esas maaş gündemi gibi oldu.
Evet.
Bu üzücü.
Evet.
Orta kesimde bir şey kalmadı.
Kesinlikle kalmadı. O arada uçurum uçurum oluştu arada.
Evet, aynen. Zenginler var. Yerin dibini görenler var.
Bir otuz kırk olmalı ama emekli maaşları da o şekilde olmalı.
Aynı orantıda yükselmeli.
Aynen.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yani sadece e, asgari ücrete bağımlı olarak değil, emekli maaşının da aynı şekilde olması gerekiyor.
Evet.
Asgari ücret yükseltilmeye çalışılırken emeklinin maaşının da yükseltilebilmesi gerektiğini düşünmek gerekiyor.
Kesinlikle. Evet.
Ama bugünkü şartlarda e, gündemi başka yönlere çekmeye çalıştığımız için asıl gündemimiz olan bu açlık, yoksulluk, sefalet, ortamın ölmesi, sizlerin, gençlerin önünün yok olması
Evet.
Doğru.
o öne çıkıyor maalesef.
Ben bile bu yaşımda kaçabilirsem kaçmayı
Aynen.
Yani iki bin yirmi beş e, bence çok daha şeylere gebe olacak.
İnşallah sizler için hayırlı olur.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Bir şey diyemedim. <laughs> Teşekkürler. Çok sağ olun. Her şeyi söylediler zaten. Gerçekten haklılar maalesef.